Evet sevgili, bir giyim mağazamızın açılışıyla yine beraberiz, birlikteyiz. Bugün neredeyiz? Bugün Siirt'teyiz. Diyarbakır dedik, Mardin dedik, Şırnak dedik ve akabinde de Siirt'e geldik. Nasip olursa birazdan geçici giyim mağazamızın açılışını gerçekleştirmiş olacağız. Tabii konsept öncekilerde de bahsetmiş olduğum gibi yine aynı sistem, yine aynı Deniz Feneri Derneğimizin yaklaşık 15 yıldır uygulamış olduğu bu proje. Giyim mağazalarımızın olmadığı bölgelerde geçici giyim mağazası açaraktan böyle tespit etmiş olduğumuz yetimleri, ihtiyaç sahibi aileleri giydiriyoruz. Kendilerini davet ettik. İnşallah ekibimiz yaklaşık 20 gün bölgede kalacaklar. Her gün randevu usulü davet etmiş olduğumuz ihtiyaç sahibi aileleri mağazamızdan giydirmiş olacağız. Tabii geleneksel hale geldi. İstiyorsanız gelin birlikte iki mağazamızı da bir gezmiş olalım. Arkadaşlar neler hazırlamışlar, bağışçılarımız neler bağışlamış, ihtiyaç ailelerimize neler sunacağız. Onları hep birlikte görelim. Tabii yine Diyarbakır'da, Şırnak'ta ki mağazalarımız gibi buradaki mağazalarımızda çeşitlerimiz oldukça bol. Çocuk çeşitlerimiz var, bay bayan kıyafetlerimiz var. Bununla birlikte bakıyorum yine çocuklarımızı unutmamışlar. Çocuklarımıza oyuncaklar yine burada raflarda görüyorum. İnşallah birazdan dualarla buradaki geçici giyim mağazamızın açılışını gerçekleştirmiş olacağız. Ben şimdiden her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bağışçılarımıza teşekkür ediyorum. Rabbim birlerini bin etsin diyorum.
Derneği Siirt Geçici Giyim Mağazası açılışına hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim tilaveti için Levent Erkoyuncu hocamızı mikrofona davet ediyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. آمنت بالله، صدق الله العظيم.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Deniz Feneri Derneği Genel Başkan Yardımcımız Coşkun Yıldız Bey'i konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyoruz.
Son yoksula ulaşıncaya kadar dedik. İyilik hiç bitmesin dedik. İyilik kazandırır dedik. İşimiz sadece iyilik dedik.
Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Hatay'a, İstanbul'dan Siirt'e. Ülkemizde 81 vilayet, dünyada 65 ülkeye dokunmuşuz bir vesileyle. Deniz Feneri Derneğimizin Siirt Geçici Giyim Mağazası'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli Hazirun, iyilik yolculuğunda 25 yılı geride bırakan Deniz Feneri Derneğimizin projelerinden biri de geçici giyim mağazası. Yaklaşık 15 yıldır sürdürdüğümüz bir proje, geçici giyim mağazası. Türkiye genelinde 12 sabit noktada sürekli ihtiyaç sahibi ailelere, yetimlere, öksüzlere, fakire fukaraya hizmet etmek üzere kurmuş olduğumuz giyim mağazalarımızın yanında il il, ilçe ilçe belli periyotlarda birazdan açılışını gerçekleştirecek olduğumuz geçici giyim mağazalarımız da var. Yaklaşık son 2 ay içinde Diyarbakır, Şırnak, Mardin ve arkasından Siirt'teyiz. Nasip olursa ondan sonraki durağımız Batman olacak. Ondan sonra da yine belirlemiş olduğumuz diğer iller. Bu proje kapsamında esas amaç ve gayemiz öncelikle Siirt'te bize hizmet veren kardeşlerime ben hasreten teşekkür ediyorum. Deniz Feneri Derneği'nin ışığını Siirt'te yakıyorlar ve bu ışık inşallah ilelebet devam edecek. Bölgede tespit etmiş oldukları ihtiyaç sahibi dullar, yetimler, öksüzler, engelliler, kısacası fakir fukara. Sosyal incelemesi yapmış ailelerimizi randevu usulü mağazamıza davet etmek üzere hem onlara bu mağazamızdan bir alışveriş hazzı yaşatmak hem de alın biz size bunları hazırladık, bunları giyin demek yerine Gelin mağazamızda elinizde neler varsa, botundan ayakkabısına, montundan kazağına, kırtasiyesinden oyuncağına varana kadar kendileri bir mağazadan nasıl alışveriş yapıyorlarsa birazdan açılışını gerçekleştireceğimiz mağazamızdan da alışverişlerini yapsınlar istiyoruz. Tabii bizi diğer mağazalardan farklı kılan tek bir